Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün üçüncü kitabımın çevirisini yapmak bulunmaktayım. Umarım hoşunuza gider, umarım beğenirsiniz. Bir dakika, şurada bir şey yapacağım. Hı, şu an bence daha iyi. Şimdi başlıyoruz. İlk önce kitabımızın isminden başlayalım bence. The Gingerbread Man. Tarçın, Tarçın Kurabiye Adam olarak geçiyor hikayemiz. Başlayalım. An, an bir demek. Old, yaşlı kadın orada, yani burada yaşıyor. Yaşlı bir, bir yaşlı bir kadın orada yaşıyor. Ee, yaşlı bir kadın ve yaşlı bir adam. They don't have any şey. Any arkadaşlar, burada da yazayım. Hiç demek. Hmm. Onların hiç çocukları yokmuş. Children de çocuk demek. Bunu söylemiştim galiba. The old one was in the kitchen. Kitchen arkadaşlar mutfak demekti. Bunu söylemiştim. E, mutfağın içindeydi. She making something. Something bir şeyler demek. Bir şeyler yapıyordu. Is a gingerbread man. Bu bir tarçın kurabiye adamdı. He is a head. Onun başı vardı. Onun kolları ve ayakları vardı. Onun iki gözü, bir burnu ve bir ağzı vardı diyor. Ops, şeyim, mikrofon derdi. The old woman is happy. Ee, yaşlı kadın mutluydu. Sen, sen bir küçük oğlansın dedi benim küçük oğlanım. Hadi gidiyorsun dedi yaşlı kadın. Ama yakında yaşlı kadın küçük bir ses duydu. Bu e, oven arkadaşlar burada fırın demek. Fırının içinden geliyordu. Open the door says the voice. İçinden gelen ses demiş ki kapıyı aç. I want to come out. Come out dışarı çıkmak. I want istemek, dışarı çıkmak istiyorum demiş. Yaşlı kadın opens the oven door. Diyor ki opens the oven door. Fırının kapısını açmak. Yaşlı kadın fırının kapısını açtı ve dışarıya kurabiye, ben bunu tarçın kurabiye adam diyecektim. Tarçın adam, tarçın adam diyeceğim. Tarçın adam dışarıya zıpladı. Jump zıplamak demek. Umarım yazım okunuyordur. Çünkü yazabilecek alanım yok. Daha güzel yazarım da.
Oh demiş yaşlı kadın. Stop yani dur demiş yaşlı kadın. Buraya gel, come here, buraya gel demek. Ama e, tarçın adam durmamış. Doesn't yapmamak, etmemek. O koşmuş ve dışarı çıkmış şeyden, e, mutfağın kapısından. Dur demiş yaşlı adam ve yaşlı kadın buraya gel demişler. Ama yaşlı, ay affedersiniz, ama tarçın adam durmamış. E, o hızlı ve koşmuş ve şunları söylemiş. Koş koş, sen koş. Evet, yapabilirsin ama yakalayamazsınız. Ben tarçın adamım demiş. Sonra küçük tarçın adam koşmaya başlamış, koşmuş, koşmuş. Yakında bir inek görmüş. Stop demiş, yani dur demiş inek. Buraya gel. Seni yemek istiyorum demiş. Sonra da ama e, ama tarçın adam durmamış. Hızlıca koşmuş. Ardından da yani e, ve onun arkasından da koşmaya devam etmiş. İnek onun arkasından koşmuş. I can run away from old man, says the gingerbread. Ha, diyor ki ben şeyleri geride bıraktım. Es, e, yaşlı kadını geride bıraktım demiş. Ben yaşadım, geri bıraktım ama beni şu an demiş bir inek kovalıyor. Onlar koş, onun arkasından koşuyorlar ve e, tarçın adam şunları demiş. Koş koş. Sen koş. Evet koş. Ama yakalanma. Ben bir ama ben yakalanmam. Ben bir tarçın adamım demiş. Küçük tarçın adam koşmuş koşmuş, yakınlarda bir at görmüş. Dur demiş at. Buraya gel. Seni yemek istiyorum demiş. Ama tarçın adam durmamış. Burada da şunu diyor. Ama tarçın adam durmamış. Ansın diyor. Ve hızlı koşmuş. Arkasından da e, at koşmuş arkadaşlar. Bir dakika, mikrofonumu yerleştireyim. Arkasından da at koşmuş. Yine aynılarını demiş aslında. Ben yaşlı kadını geride bıraktım. Beni yaşlı bir kadın, yaşlı bir kadın takip ediyor demiş. Ondan sonra yaşlı bir adam ve inek takip ediyor. Şimdi de bir e, at takip ediyor. Yes I can. Yes I can. Yani yaptım diyor. E, sonra siz beni yakalayamazsınız. Ben bir tarçın adamım diyor.
Tarçın adam koşmuş koşmuş ve şunları demiş. Beni, onlar beni yakalayamaz. Hiç kimse beni yakalayamaz demiş. Ve sadece bir tane onu tilki görmüş. Tilki demiş ki dur, buraya gel. Ama tarçın adam durmamış. Koş, hızlıca koşmuş. Ardından onun yanına tilki de koşmaya başlamış arkasından ve şunu demiş. Beni yaşlı bir kadın yakalamak istiyor. Yaşlı bir adam yakalamak istiyor. Bir inek ile bir at yakalamak istiyor. Şimdi de bir at, bir tilki yakalamak istiyor demiş. Onlar, onlara da şunu demiş arkadaşlar. Koş koş, sen koş. Evet yap. Onlar beni yakalayamazlar. Ben bir tarçın adamım demiş. Stop demiş. Yani dur demiş tilki. Ben seni yemek istemiyorum. Seninle konuşmak istiyorum demiş. Seninle arkadaş olmak istiyorum. Bu arada friends arkadaşlık demek. Arkadaşlık demek. Ama tarçın adam durmamış. Hızlı koşmuş ve arkasından da aynı hız ile e, tilki koşmuş. Adını unutmayayım. Ve e, bir dakika. Bir, hım. Ve tarçın adamla ve koşmuşlar ve yakında bir nehir görmüşler. Bu arada burası nehir arkadaşlar. River demek nehir. Hayır deyip ağlamaya başlamış. Bir nehir. Bu arada river nehir onda. Ben yüzemem. Demiş ki tilki, dinle. Sana yardım edeceğim. Sen benim sırtıma atlayacaksın demiş. Tail. Şöyle, tail yanlış oldu. Benim kuyruğuma bin. Seni geçireyim demiş. Ondan sonra sonra ee, şu arkadaşımız yani tarçın adam Fox'un yani tilkinin kuyruğuna binmiş, oturmuş ve tilkiyle yüzmeye başlamışlar. Sonra bazı sound sonra yakınlarda şunu demiş. Dinle. Sen büyüksün. Benim kuyruğuma göre büyüksün. Benim sırtıma bin demiş. Back bu arada sırt demek. Şuraya bin diğer. Sonra tarçın adamımız şurada da gördüğünüz üzere sırtına geçmiş. Sonra demiş ki sen yine dinle. Sen yine benim sırtıma göre büyüksün. Burnuma geç demiş. Akıllı bir insan sırtım burnundan daha küçük olduğuna göre eğer burnunda da sana büyüksün diyorsa burnunda daha çok burnuna göre büyük olman lazım. Niye bir insan oraya biner? Onu anlamadım. Neyse. Kitabı yazarına şimdi bir şey demek istemiyoruz. <laughs> Şimdi tekrar devam edelim. Sonra e, arkadaşımız da binmiş burnuna. Bu arada nose burun demek.
Devam edelim. Sonra ım, yüzmüşler ve nehirden atlamış. Ondan sonra tilki tilki adamı atlatmış ve ağzında yukarı böyle zıplatıyor arkadaşlar. Şurada görünen şekil gibi. Sonra ağzında yakalıyor onu diyor. Sonra demiş ki help demiş. Ayaklarım, ayaklarım, yardım demiş. Yardım edin demiş. Kollarım, kollarım. Sonra da e, tarçın adamın kafasını yedi diyor. Şimdi tarçın adam bir şey söyleyemedi diyor. Say söylemek. Aslında söylemiştim de. Ve bitti diyor. Yani evet. Tarçın adam bitti diyor. Yani kitap bu. Kısacası bu. Ben aslında bu arkadaşımızı çok tatlı ve yardımsever zannetmiştim. Ama maalesef ki öyle değilmiş. Bir kurnaz çıktı. Tilkiler boşuna kurnaz dememişler. Bakalım. Burada etkinlikler var. Bize yapalım. Gingerbread Man miydi arkadaşlar? Bu evet. Bu Fox, hain, sinsi bir, kurnaz bir tilkimiz. Bu Children değildi. Bu neydi? Old Man'di. Cow. Evet. Horse. Evet. Burası bu değil. Burası neydi arkadaşlar? Nehir, River'dı. Woman ama bunun başına old gelirse daha güzel olur. Çünkü orada öyle geçiyor. Bunları yapamayacağım. Çünkü şarjım az olma şansı var. Arkadaşlar arms kol demek. Back de biraz önce gösterdim sırt demek. Catch de hani bakın e, hareketi yapabileceğim mi? Bir dakika göstereyim. Şu. Gördünüz mü? Böyle tutuyorsunuz. Yani yakalamak. Yakalıyorsunuz. Şuraya da yazalım hemen. Yakalamak. Eyes da göz demek. Şu gözlükle çizmiş olduk. <laughs> Tilki bizim hain tilkimiz. Kurnaz tilkimiz. Head de arkadaşlar kafa. Horse, at, cow, inek. Kitchen, mutfak, yemek yapılan yer yani. Oven, buraya da yazdım. Fırın demek. Legs de bacak demek. Swim de yüzmek demek. Şu şekilde. Tail, benim çok karıştırdığım bir kelime. Ee, ve yani bilmediğim bir kelimeydi. Beşinci sınıfta öğrendim.
Ee, şimdi kuyruk demek, mouth ağız demek. Şu şekilde gülümsüyor hem. Ee, ondan sonra da nose da burun demek arkadaşlar. Kitabım bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka anlatabileceğim bir şey yok kitapta. Ben anlatırken sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Kanalıma hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer yorumlar açık değilse, yani ayağım söyledim. <laughs> Bildirimler açık değilse bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere bir daha.